Daha uzun yıllar sürmesini düşündüğümüz geleneksel şenliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Kaymakamımızın himayelerinde görevli olduğumuz kurumların destekleriyle Selim'de Haziran ayının ortasından şu ana kadar spor ve sanat dallarında çeşitli kurslar yürütmeye, Selim'in geleceği olan evlatlarına bu anlamda destek olmaya çalıştık. Müftülüğümüzün açmış olduğu Kur'an kurslarına toplamda 1073 öğrenci katılım sağladı. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze bağlı halk eğitimine toplam 95 öğrenci çeşitli branşlarda katılım sağladı. Gençlik Merkezimiz ve Spor Müdürlüğümüzde ise 284 ve 231 öğrenci yaz boyunca kurslarımıza katılım sağladı. Bu kursları vermemizdeki amaç çocuklarımızın sadece akademik olarak değil, kültür, sanat ve spor alanlarında da kendilerini geliştirmeleri, iyi basketbol oynayan birer doktor olmaları, iyi resim çizen birer mimar, öğretmen olmalarını da sağlamak. Amacımız onları bu konuda yönlendirmek, önlerini açmaktır. Sayın Kaymakamımıza ve kıymetli ilçe müdürlerimize göstermiş oldukları destekten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sözü çok uzatmak istemiyorum, vaktinizi almak istemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük ve baki bir devlettir. Onun geleceği de gençleri ve çocuklardır. Rabbim fırsat verdiği müddetçe hem ilimizde hem ilçemizde çocuklarımızın yanında olacağız. Selim halkına çok teşekkür ediyoruz. Gençlik merkezimize göstermiş oldukları ilgiden dolayı çocuklara da çok teşekkür ediyoruz. Geldikleri için, kendileri için bir şeyler yaptıkları için çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımı sunarım, arz ederim.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Ağlaya ağlaya yollara düştüm. Şükür olsun muradıma kavuştum. Medine Göründü, yandım tutuştum. Ölüm ver Allah'ım, verme, verme ayrılık. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Medine göründü, yandım tutuştum. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Uyandım ki su serperler yüzüme, aklımı başımdan aldın ayrılık.
Ne kadar da çok sevmiş seni Medine gülü, Muhammed Nebi. Ne kadar da çok sevmiş seni Medine gülü, Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin insan bayan gülü. Selat selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul.
Diğer tarafa geç. Dur kanki durma da.
14 tane
Bırak.
3-1. Plase.
Ya kaleciyi bırak, kaleci ortada.
Koy pla. Oy. Kaleci Muslera.
Sayın Kaymakamım, öncelikle tekrar hoş geldiniz. Motivasyon köşemiz amacı spor dallarında kendini ispatlamış vatan evlatlarını gençlik merkezinin her bir köşesine yaymak. Spor salonlarımızın içindeki önemli yerlere de bu çalışmamızı devam ettireceğiz. Öne çıkan şu an için ön planda olan sporcularımızdan başladık. Daha sonra yazar, şair, siyasetçi, politikacı, bilim insanı, bunların bu şekilde resim çalışmalarını yapıp kurumumuzun nadide köşelerini asacağız. Milli Eğitimle de bu konuda işbirliği yapmak istiyoruz. Bu da bunun ilk örneği, ismi de motivasyon köşesi. Evet, yakın zamanda olimpiyatlarda, motor sporlarında, boks alanında, uzay alanında ilk şu anda güncel olanlarla başladık. Uzun vadede olur da vazgeçerlerse bu abilerin, ablalarına örnek göstereceğiz.
Hikayelerini de bilsinler.
Tabii hikayeleriyle beraber kişisel gelişim atölyelerinde de ayrıca bilgi vereceğiz kendilerine.
Sürmeneli. Razgatoğlu.
Toprak Yazgatoğlu.
Evet Sayın Müdürüm. Son çeyrekte Evet, son çeyrekte göz önünde olan başarılarımız.
Gezer Avcı.
Diye ben ölmüş müyüm, oyan sevdiren ormanlar. Diye ben ölmüş müyüm, oyan sevdiren ormanlar. O bende yüzün yüzünü pembe, her yere sardı da bizi meğer kaderim böyle. Jandarmalar sardı da bizi meğer kaderim böyle. Ahırımda ipliğim, noyasyon benim kekliğim. Ahırımda ipliğim, noyasyon benim kekliğim. Ay tenhalarda gezdiğim, hiç aklımdan gitmiyor. Ay tenhalarda gezdiğim. Her yere sardı bizi meğer kaderim böyle. Her yere sardı da bizi meğer kaderim böyle. Hey, hey. Gider inşallah bize, gider şu Sivas'ın kızları, şu Sivas'ın kızları. Kaymakamın kızları, kaymakamın kızları, çoktur bize nazları, çoktur bize nazları. İnşallah bize, gider inşallah bize, gider şu Sivas'ın. Sen olur, ola gider sen olur, ola Ankara yolu, ola Ankara yolu, ola benden sen, sen benden başkan sen, sen iki de gözüm kör, ola iki de Gözün kör ola, ben de başka sevesen, ben de başka sevesen, iki de gözün kör ola, iki de gözün kör ola. Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey. Bir o yana oturmuş gül bana, ben alım beni, beni de bıraktılar, hanım elini, dilerim yansınlar bana, ben alım beni. Sensin benim yar dermanım, ben alım beni, hanım, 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 hanım elini, sensin benim yar dermanım, ben alım beni.
Daha uzun yıllar sürmesini düşündüğümüz geleneksel şenliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Kaymakamımızın himayelerinde görevli olduğumuz kurumların destekleriyle Selim'de Haziran ayının ortasından şu ana kadar spor ve sanat dallarında çeşitli kurslar yürütmeye, Selim'in geleceği olan evlatlarına bu anlamda destek olmaya çalıştık. Müftülüğümüzün açmış olduğu Kur'an kurslarına toplamda 1073 öğrenci katılım sağladı. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze bağlı halk eğitimine toplam 95 öğrenci çeşitli branşlarda katılım sağladı. Gençlik Merkezimiz ve Spor Müdürlüğümüzde ise 284 ve 231 öğrenci yaz boyunca kurslarımıza katılım sağladı. Bu kursları vermemizdeki amaç çocuklarımızın sadece akademik olarak değil, kültür, sanat ve spor alanlarında da kendilerini geliştirmeleri, iyi basketbol oynayan birer doktor olmaları, iyi resim çizen birer mimar, öğretmen olmalarını da sağlamak. Amacımız onları bu konuda yönlendirmek, önlerini açmaktır. Sayın Kaymakamımıza ve kıymetli ilçe müdürlerimize göstermiş oldukları destekten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sözü çok uzatmak istemiyorum, vaktinizi almak istemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük ve baki bir devlettir. Onun geleceği de gençleri ve çocuklardır. Rabbim fırsat verdiği müddetçe hem ilimizde hem ilçemizde çocuklarımızın yanında olacağız. Selim halkına çok teşekkür ediyoruz. Gençlik merkezimize göstermiş oldukları ilgiden dolayı çocuklara da çok teşekkür ediyoruz. Geldikleri için, kendileri için bir şeyler yaptıkları için çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımı sunarım, arz ederim.
Diye ben ölmüş müyüm, o yan sevdiren bağlar. Diye ben ölmüş müyüm, o yan sevdiren bağlar. O benden yüzün yüzüne perde, her yere sardı da bizi meğer kaderim böyle. Jandarmalar sardı da bizi meğer kaderim böyle. Ahırımda ipliğim, noyasyon benim kekliğim. Ahırımda ipliğim, noyasyon benim kekliğim. Ay tenhalarda gezdiğim, hiç aklımdan gitmiyor. Ay tenhalarda gezdiğim. Her sardı da bizi meğer kaderim böyle. Her sardı da bizi meğer kaderim böyle. Hey, hey. Gider inşallah bize, gider şu Sivas'ın kızları, şu Sivas'ın kızları. Kaymakamın kızları, kaymakamın kızları, çoktur bize nazları, çoktur bize nazları. İnşallah bize, gider inşallah bize, gider şu Sivas'ın. Gidersen olur, ola gidersen olur, ola Ankara yolu, ola Ankara yolu, ola benden sen, sen benden başka sen, sen ikide gözün kör ola, ikide gözün kör ola, benden başka sen, sen benden başka sen, sen ikide gözün kör ola, ikide gözün kör ola. Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey. Bir o yan oturmuş gül bana, bir hanım beni, beni de bıraktılar. Hanım elini dilerim yansınlar bana, bir hanım beni. Sensin benim yar dermanım, ben hanım beni, hanım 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 hanım, hanım elini, sensin benim yar dermanım, ben hanım beni. Gidersen olur, ola gidersen olur, ola Ankara yolu, ola Ankara yolu, ola ben sen benden başka sen, sen iki de gözün kör ola, iki de gözün kör ola, ben de başka sen, sen benden başka sen, sen iki de gözün kör ola, iki de gözün kör ola. Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey. Gidersen olur, ola gidersen olur, ola Ankara yolu, ola Ankara yolu, ola ben sen benden başka sen, sen iki de gözün kör ola, iki de gözün kör ola, ben de başka sen, sen benden başka sen, sen iki de gözün kör ola, iki de gözün kör ola. Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey.